Niyet.
Niyet daha güzel. Niyet daha güzel.
Marpuç.
Oldu bu iş.
Yansıma, sığdıramadım ya.
Kesinlikle doğru cevap.
Orta karar.
İşte bu iş. Oldu bu iş.
Hakkaniyet.
Adalete uygunluk, doğruluk. Grubun en tecrübeli üyesi Sayın Zerrin Güneş'le birlikteyiz efendim. Yine Urfa'dan geldiler, hem de eli kolu dolu geldiler.
Evet.
Bizi çok mutlu ettiler. Eli kolu boş olsa da mutlu oluyoruz onu gördüğü zaman. Ya zaten şu fotoğrafa alıştım ben.
Değil mi?
Benjamin'in karşısında oturuyor Zerrin Hanım ve gözlüğünü de kenara koymuş.
<laughs> Birazdan gözlükleri takacak.
Evet, hadi başlayalım mı dört harfli cevapları dediğimde gözlüğünü takıp süper kahramana dönüşüyor. <laughs> Yapalım mı?
Yapalım hemen.
Gelsin mi dört harfli cevaplar?
Gelsin.
Takın gözlüğünüzü.
Hazırım. <laughs>
İşte ilk soru. Gövdesi kızıl, yelesi ve kuyruğu koyu renkli olan at donu.
Doğru mu acaba? Doğru.
Doğru. Şimdi geliyor yenisi. Şöyle sorduk. Başka şekillerde de sorabilirdik. Bir iş veya davranışta gereken ölçü.
Ayar.
Vallahi bravo. Ben şaşırdım, harf alayım. Şunu da almazdım ama. Bunu pat diye cevaplardım Zerrin Hanım. Bir tür sanatsal içerikli iş seyahati.
Turne.
İşte bu kadar. Çok güzel. Ek almış sonra. Ek almış eş anlamları, yakın anlamları da sorunun içerisinde. Unutmayın, eki ile birlikte olmuş beş harfli.
Beş harfli.
Şöyle sorulmuş. Nazlı.
Edalı.
İşveli. Çok güzel. Soruyu bile okumuyor. Billahi ya. Vallahi billahi. Buyurun yenisi geliyor efendim. Daha önce sorduk bunu. Kitlesel olarak da yapılan bir tıbbi operasyon.
Kitlesel toplu yapılıyor.
Toplu olarak da yapılabilen bir tıbbi operasyon. Haydi hepimiz birden bademciklerimizi aldırıyoruz. Öyle bir şey yok. Ama bunu yapıyorlar yani, bir stadyum dolusu.
Hiç aklıma bir şey gelmedi ya. Tıbbi operasyon dedi.
Tıbbi bir operasyon bu. Fakat aslına bakarsanız ameliyat yani.
Ameliyat geliyor aklıma, operasyon. Evet.
Ameliyat bu. Ama bu diğerlerinden farklı olarak böyle kitlesel olarak yapılabiliyor. Yani bir stadyumu doldurup hepsine birden yapabiliyorsun.
Hiç hiçbir şey gelmedi aklıma.
Ritüeli var. Sizin oralarda daha zor bildiğim kadarıyla.
Sünnet ya.
Sünnet! Değil mi?
Alanım değil.
Kirvelik sizde çok önemli değil mi efendim?
<laughs> Tabii çok önemli tabii ki.
Değil mi?
Tabii.
Buyurun gelsin. Şöyle bir soru. Kömür sıralamasında en alt sırada yer alan kömür çeşididir. Nokta nokta kömürü.
Kok biliyorum, başka bilmiyorum. Kömür çeşitlerinden.
Biliyorsunuz, bunu da biliyorsunuz.
Yani kömür çeşidi düşüneyim.
Zaten alalım mı?
Harf alayım, bilmiyorum.
Hadi ilk harfi falan gelirse. Vallahi geldi. L harfiyle. Yapmayın yahu. Biliyorsunuz bunu.
Linit.
Linyit, linyit.